Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eylül. Kendimi tanıtayım, beni tanımayanlar vardır belki. on beş yaşındayım, lise öğrencisiyim. Ee, YouTube'la, televizyonla, sinemayla oldukça ilgiliyim. Böyle etkinliklere katılmaya oldukça ilgiliyim. Mesela bugün bir gösterimiz vardı, koro gösterisi yirmi dokuz Ekim için.
Manastırın ortasında var bir havuz, canım havuz.
Onun dışında evdeyim, derslerimle uğraşıyorum. Sıradan bir Türk öğrencisi gibi, her zamanki gibi. Bugün bana bir tane kargo geldi. Gerçekten çok şaşırdım ne olduğunu görünce. Eminim siz de çok şaşıracaksınız. Kargoda görünmezlik pelerini çıktı. Görünmezlik pelerinini bilmeyenler için Harry Potter'da oldukça önemli bir cisim. Bakın, yok oluyorum. Bu şekilde. Bunu görünce gerçekten çok şaşırdım. Okuldaydım ben bu geldiğinde.
Gazimin sen en büyük bir yadigarısın bana.
Ayrıca onun yanında bir hediye yollamışlar bana. Bu da görünmezlik aynası. Bakın. Bu şekilde arkadaşlarınıza güzel şakalar yapabilirsiniz. Belki hoşlanmayabilirler ama yine de şakayı seven insanlar için güzel cisimler. Az önce gösterdiğim görünmezlik aynasını bin takipçiye ulaştığımda bininci takipçime hediye edeceğim. O yüzden takipte kalın. Teşekkür ederim.